Tek fiyat mutfak gereçleri gelecek arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı seksen lira. Kumtel markasından dokuz dilim yağlı radyatör bin dokuz yüz yetmiş beş liralık fiyatı var. Köpek gövde tasması geliyor, adet fiyatı doksan lira. Fakir markasından dörtlü çeyiz seti, çay makinesi, Türk kahve makinesi, blender seti, ızgara ve tost makinesi iki yıl garantili arkadaşlar bu ürünler üç bin dokuz yüz doksan liralık fiyatı var. Tek kişilik lastikli çarşaf yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüzde yüz pamuk bir ürün, yüz otuz liralık fiyatı olacak. Koridor barfiksi geliyor, seksen ikiye yüz on santim arasında ayarlanabilir bir ürün, kapıya vidasız montajlanabiliyor, iki yüz elli liralık fiyatı var. Akülü tırpan geliyor, üç bin sekiz yüz liralık fiyatı olacak, iki yılda garantisi var. Büyük boy çaydanlık geliyor arkadaşlar, paslanmaz çelik bir ürün, fiyatı sekiz yüz lira. Otomatik pet mama kabı geliyor arkadaşlar, K-Smart markasından, fiyatı iki bin lira. Kulplu tekli bardak otuz liralık fiyatı var, Lav markasından gelecek arkadaşlar. Örgü gövdeli şık saksı küçük boy arkadaşlar bu ürün seksen beş liralık fiyatı var. Perde geliyor arkadaşlar, yüz kırka iki yüz altmış santimetre, yüz yetmiş lira fiyatı. Polosmart cam temizleme robotu altı bin liralık fiyatı olacak bu ürünün, iki yılda garantisi var. Paşabahçe markasından meşrubat bardağı üçlü set olarak geliyor, fiyatı yüz yirmi lira. İbrik mozaik lamba geliyor arkadaşlar, el işçiliği bir ürün, fiyatı dokuz yüz lira. Kristal oval ayaklı organizer gelecek arkadaşlar, farklı renkleri mevcut, adet fiyatı kırk beş lira. Metal tepsi çeşitleri geliyor arkadaşlar, otuz beşe on beş santimetre ebatlarında farklı renk ve desenleri mevcut, adet fiyatı elli lira. Sweatshirt geliyor erkekler için, small, medium, large, X large bedenlerde farklı renkleri mevcut, adet fiyatı iki yüz lira. Lav'dan Vega büyük kase yüz yirmi lira fiyatı. Silikonize mastik geliyor, beş yüz gramlık fiyatı kırk beş lira. Paşabahçe markasından altılı çay bardağı seti yüz otuz liralık fiyatı var. Altın rimli cam kase geliyor üçlü set olarak yetmiş beş lira fiyatı. Yoga çemberi geliyor, yüz yetmiş lira olacak fiyatı. Bluetooth kulaklık geliyor, iki yıl garantili bir ürün, yedi yüz liralık fiyatı olacak. dört katlı ayakkabılık geliyor, fiyatı yüz elli lira. beş yüz mililitrelik termos geliyor, iki yıl garantili yedi yüz liralık fiyatı var. Lav markasından kapaklı saklama kabı otuz iki ellilik fiyatı olacak bu ürünün. Toprak fırın tepsisi gelecek, yüz elli liralık fiyatı var. Polo Smart'tan gaming mouse geliyor arkadaşlar, fiyatı iki yüz elli lira.
Köpek oyuncağı geliyor frisbee arkadaşlar, farklı renkleri mevcut, fiyatı altmış beş lira. Paşabahçe kare tepsi borcam geliyor arkadaşlar, iki yüz yirmi beş liralık fiyatı var. Kumtel markasından dijital mikrodalga fırın geliyor, yirmi litre kapasiteli yedi yüz watt gücünde iki yıl garantili bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Hisar Optima'dan seramik derin tencere altı yüz seksen lira fiyatı, seramik tava dört yüz lira fiyatı, seramik sahan yirmi santimetre üç yüz elli lira fiyatı, seramik karnıyarık tenceresi yedi yüz liralık fiyatı var. Ürünlerin kalınlığı üç milimetre arkadaşlar. Tek kişilik battaniye geliyor, yüz elliye iki yüz yirmi santimetre, üç yüz doksan liralık fiyatı var. Bebek tül perde yüz kırka iki yüz altmış santimetre, farklı renkleri mevcut, üç yüz elli liralık fiyatı var. Bluetooth kulaklık geliyor arkadaşlar, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı dört yüz lira. Diamond bardak termos geliyor, beş yüz mililitrelik, farklı renkleri mevcut arkadaşlar. Yine paslanmaz çelik bu ürünler, adet fiyatı üç yüz lira. Bambu Plus Bonel yaylı tek kişilik yatak bin iki yüz liralık fiyatı olacak. Klasik bardak termos geliyor, dört yüz mililitrelik paslanmaz çelik ürünler, iki yüz yetmiş liralık adet fiyatı var. Kiğılı markasından gömlek geliyor erkekler için. Regular fit arkadaşlar bu ürünler, medium large, X large bedenlerde, adet fiyatı dört yüz on lira. Samsung Galaxy S yirmi iki cep telefonu on sekiz bin dokuz yüz yetmiş beş liralık fiyatı olacak. Samsung Türkiye garantili arkadaşlar. Nautica markasından Bluetooth hoparlör geliyor. iki yıl garantili bir ürün, fiyatı beş yüz lira. R K S'den katlanır elektrikli bisiklet gelecek arkadaşlar. yüzde on indirimli bu ürün. iki yıl garantili, altı taksit yapılabiliyor peşin fiyatına. Fiyatı yirmi yedi bin lira olacak. K-Smart markasından sekiz kilogramlık çamaşır makinesi iki yıl garantili, fiyatı dokuz bin yedi yüz elli lira. Kuş tüyü süngerli tek kişilik yatak geliyor, bin sekiz yüz elli liralık fiyatı var. Kol saati ve bileklik seti gelecek kadın ve erkekler için arkadaşlar. Farklı karma modeller mevcut. Her bir ürünün adet fiyatı iki yüz yirmi lira. Aynalı gold tepsi otuz yediye yirmi beş santimetre ebatlarında, fiyatı iki yüz seksen lira. Erkek eşofman altı geliyor, small, medium, large, X large bedenlerde, adet fiyatı yüz kırk beş lira. Ağırlık fitness eldiveni geliyor, medium, large, X large bedenlerde olacak bu ürünler, yüz otuz liralık fiyatı var.
Gold uzun tatlı kaşığı paslanmaz çelik altılı set fiyatı iki yüz yirmi lira. K-Smart markasından dört programlı bulaşık makinesi geliyor arkadaşlar. Paslanmaz çelik gövdesi mevcut bu ürünün, zaman geciktirme özelliği var. Yarım yükle çalışabiliyor. on bin yedi yüz elli liralık fiyatı olacak. Dijital bateri seti geliyor. iki yıl garantili bir ürün. iki bin üç yüz doksan liralık fiyatı var. Fakir markasından yirmi litre kapasiteli mikrodalga fırın iki yıl garantili iki bin iki yüz liralık fiyatı var. K-Smart markasından dört programlı bulaşık makinesi geliyor arkadaşlar. Fiyatı on bin yedi yüz elli lira olacak. Arzum markasından buharlı düzleştirici geliyor arkadaşlar. Katlanabilir bir ürün, dört yıl garantili, adet fiyatı dokuz yüz lira. Colorina'dan altın rimli iki katlı kurabiyelik gelecek, fiyatı yüz yetmiş beş lira. Kumtel markasından elektrikli düdüklü tencere beş nokta yedi litre kapasiteli bin watt gücünde iki yıl garantili iki bin yüz yetmiş beş lira. İbrik mozaik lamba geliyor arkadaşlar, bin liralık fiyatı olacak bu ürünün. Ses ve görüntü aktarım cihazı Polosmart markasından geliyor, iki yıl garantili, on metre çekim mesafesi mevcut, iki yüz otuz liralık fiyatı var. İkili çırpıcı seti gelecek, fiyatı kırk lira olacak. Beyaz silikon geliyor, fiyatı altmış beş lira. dört metre çekme karavan gelecek arkadaşlar, BİM marketlere iki yüz yetmiş dokuz bin liralık fiyatı olacak bu ürünün. Fakir markasından spor sürahi ve smoothie blender seti geliyor. bin iki yüz liralık fiyatı var, iki yılda garantili. Fakir kendi kendini temizleyen şarjlı süpürge ve paspas geliyor. sekiz bin liralık fiyatı var bu ürünün, iki yılda garantili. Spor çanta geliyor arkadaşlar, kadınlar için iki yüz yirmi liralık fiyatı var. Mehtap markasından altı gözlü pankek tavası iki yüz otuz liralık fiyatı olacak. Lisanslı figürlü kağıt maske on sekiz ellilik fiyatı olacak bu ürünün. Nautica'dan Bluetooth kulaklık dört yüz elli liralık fiyatı olacak. Büyük kare saklama kabı üçlü set arkadaşlar otuz iki ellilik fiyatı olacak. Karın egzersiz tekerleği geliyor, yüz yirmi lira fiyatı. Profesyonel oto fırçası geliyor arkadaşlar, seksen liralık fiyatı var. Glass in Love markasından cam ayaklı şekerlik gelecek arkadaşlar, fiyatı yüz yirmi lira.
Colorina'dan altın rimli altı artı bir pasta servis seti gelecek, iki yüz elli liralık fiyatı var. Kum saati şeklinde turşuluk ve zeytinlik gelecek arkadaşlar, kırk beş liralık fiyatı var. Şeffaf koli bandı kırk metre, bant kesme aparatı da ikili set olarak gelecek arkadaşlar, elli lira fiyatı. Kablosuz hoparlör geliyor arkadaşlar, adet fiyatı beş yüz yetmiş beş lira, farklı renkleri de mevcut. Kadın eşofman altı geliyor, small, medium, large, X large bedenlerde adet fiyatı yüz kırk beş lira olacak. Mandal toka çeşitleri geliyor, ikili arkadaşlar bu ürünler, ikili fiyatı otuz dokuz elli. Chefs'ten meyve bıçağı geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, üçlü set fiyatı elli lira. Örgü gövdeli şık saksı sarmal desenli bir ürün yüz kırk liralık fiyatı olacak. K-Smart markasından sekiz kilogram kapasiteli çamaşır makinesi geliyor. Gri renkli bir ürün, dakikada bin devir arkadaşlar. Zaman geciktirme özelliği var ve on beş programlı bu makina, fiyatı on iki bin lira olacak. Kalpli çift cidarlı kupa iki yüz on C C'lik bu ürün yüz yetmiş lira. İkili banyo paspas seti geliyor, üç yüz liralık fiyatı var. Kapı pencere izolasyon bandı gelecek, fiyatı yetmiş beş lira. Pilates çemberi geliyor, üç yüz on liralık fiyatı var. İkili yastık kılıfı elliye yetmiş santimetre ebatlarında, farklı desenleri mevcut arkadaşlar, altmış liralık fiyatı var bu ürünün. Benante'den seramik oval tabak gelecek, ikili set fiyatı yüz doksan lira. Yavaş yeme kabı geliyor köpekler için, yüz liralık fiyatı var. Pilates yüzüğü geliyor, beş yüz lira fiyatı. Renkli mandal geliyor, yirmili paket fiyatı yirmi beş lira. Pet pati temizleyici iki yüz liralık fiyatı var. Sürahi geliyor La markasından, seksen liralık fiyatı olacak bu ürünün.